Bir an evvel kolay para kazanmak için e, illegal yöntemlere de başvururuz. E, ahlak dışı görüntülere de şey yaparız, mail ederiz. Biz ne zaman bu hale geldik ya?
Değil mi? Çok korkunç. Bilmiyorum, yaklaşık on sene önce falan ben dedim ki bence sosyal medyaya saklansın dedim. Daha o zamanlar yeniydi. Bana herkes dedi ki cahil, terk et bu ülkeyi.
Ha. Ha.
Ne biçim konuşuyorsun? Ya dedim insanlar birbirine çok çabuk ulaşıyor. İlişkiler zayıflayacak, evlilikler yıkılacak. Ben sonrası için söyledim bunu. Neden? İnsanlar birbirlerine daha kolay ulaşacak. Mesela eskiden ünlüleri sadece televizyonda ve gazetede görürdük. Artık sosyal medyada da her hallerini görebiliyoruz gibi.
Evet.
E, bu dedim ileride sıkıntı olacak. Buyurun geldik mi o level'a?
Öngörüsü olan bir insansın. Dilan Polat da yıllar önce senin klip fotoğrafçılığını yapıyordun. Hiç aklına gelir miydi bu kız bir gün çok zengin olacak?
Ben asla inanmadım ilk gördüğümde. Yani hani dedim ki yok, hani bir sosyal medya kurgusu, çünkü hani insanlar bir şekilde e, takipçi kasmak için bunu yapıyorlar.
Hmm. Evet, evet, evet.
E, ama sonrasında yani fake'tir, yok o replikadır dediğim şeyler.
Hangi görüntüler?
Mesela bir pijama almış, çok pahalı bir pijama, sonra onu atmış böyle, hiç sevmedim, sıkıldım gibi şeyler demiş, bilmiyorum.
Hangi görüntüler? Etiket üzerinde değil mi?
Aynen, yani bir de dehşet bir para vermiş. Benim öyle bir pijamam yok vallahi. Şunca yıldır şu işin içindeyim. Ondan sonracıma ben de hani dedim ki hani onlar replikadır. Hani sosyal medya. Ya yaşadığı evi görmüyor musun? Allah Allah, evet orada bir gariplik var falan diye başladım.
Yine konduramıyorsun.
Evet yani tam anlayamadım. Hani olabiliyor. Uzaklarda daha uyguna çok lüks evler var ya. Acaba dedim hani öyle bir ev mi falan. Ama sonra tabii geldiğimiz noktada neden olduğunu hepimiz
Nerede?
Peki bu arada Dilan ya ne oluyor?
anladık.
Hani eski tanışıklığına konuştun mu?
Yo ben hiç... Ya benim çok değişik bir yapım var ya. Ben böyle herkesle konuşmaya çalışan ya da işte herkesle arkadaş olayım. Hiç böyle bir şeyim yok. Beni arayıp soranla konuşurum ama ben kimsenin peşine düşüp de konuşmam.
Bağın birden mi kesildi bu kızla?
E çünkü e, bana bir evet bana e, çok ayıp etti.
Emek verdin sonuçta.
Çok çok ayıp etti.
Ne yaptı?
Çok kırıldım. Olmadık şeyler e, konuştu hakkımda yalandan, hani böyle e, kendince bir şeyler uydurdu. Sonra da hamileyken arayıp helallik istedi. Dedi ki oğlum olacak, bana hakkını helal et. Ben dedi sana çok hani bana iyilik yaptım, ben sana kötülük yaptım. Hamileyim dedi. Ne olur dedi bana hakkını helal et dedi. Hani bak çocuğum da olacak dedi.
Esra ne söyledi hakkında?
Ya hakkımda hiç söylemediğim şeyleri gidip arkadaşıma söyledi.
Ne demiş? Ne de?
Ben de duyunca şok oldum. Yani hani ben ona bir iyilik yapmışım, yardımcı olmuşum. Ben, benim yardımcı olduğum şeyi gitmiş e, başka bir insana benim hakkımda benim söylemediğim cümleleri söylemiş. Ben bunu bir duydum, dedim ki bir daha asla hiç kimseye iyilik yapmayacağım. Zaten hep diyorum bunu da hani bir şekilde beni e, araya araya Tamam ya hadi diyorum, hani bir iyilik anıma geliyor yapıyorum.
Hı.
Yoksa mesela Dilan da beni belki on kere aradı. Sonra hadi dedim ya hani çocuğu var, yardımcı olayım Hı. olsun. Ünlülerin fotoğraflarını çekmek istiyor falan. Bu arada bu programa geldiğimden beri bana şunu yazıyorlar. Bedava kızı çalıştırmışsın. <laughs> Ya arkadaşlar çok komiksiniz. Ben profesyonel insanlara zaten hani ciddi paralar ödeyip e, çekime çağırıp e, bir şeyler yaptırıyorum. Hı. O da bana kendisi o gün çekim vardı. Aa ben de geleceğim, iki karede bir resim çekerim dedi. Zaten geldiği e, şeyde bir dünya basın vardı. Benim o klibimde Demet oynamıştı. Demet Akalın oynamıştı. E, zaten haber değeri yüksek bir gündü. Hı. Ta dünyanın bir ucuna bir dünya gazeteci geldi zaten çekim yapmaya.
Peki o gün e, yanında kim vardı Dilan'ın?
Ben onu sonradan <laughs> gördüm. E, Neslim Gülgen varmış.
Dilan Polat'ın yanında Neslim Güngen var.
Evet, onu da
Beraber gelmişler.
Neslim de geçen yayınımıza bağladı. Ekmeğimle oynuyordu benim yıllardır dedi.
hani o kısmını bilmiyorum ama o çekimde o da varmış.
Evet.
Ama ben bu detayı hiç hatırlamıyorum. Sadece geçen gün bir yerde bir fotoğraf gördüm. Şu az önce bizim Dilan'la verdiğiniz fotoğrafım var ya. Hı. O gün o karede o da var.
Bu karede.
Evet, bu karede bir e, üçümüzün olduğu bir kare daha var.
Ama Neslim Güngen o zaman ünlü falan değil mi?
Yok değil de hayır canım.
O da mı değildi?
Hatta ben şöyle bir şey
Hayır değil de o da değil.
Ama bir dakika.
duydum, duydum. Biri diğerinin çantasını taşıyormuş.
Ya bu da ne çirkin bir şey ama.
Aa, ama öyle de konuşuluyor.
Öyle diyorlar da e, bilmiyorum, o kısmı bilmiyorum.
Hangisi?
Ben o gün orada e, sonradan geçen gün bir gö- gördüm. İkisi bir arada varlar zaten. Hatta e, Neslim Hanım beni aradı. Ben müsait değilim dedim, kapattım. Çünkü daha bu olayların hiçbiri yoktu ortada.
Peki.
Aralarında bir kavga varmış. Ben de beni arayınca anladım ki bana bir şeyler anlatacak. Beni hiç ilgilendirmiyor diye hiç o konulara girmek istemedim.
Esra, e, Dilan Polat senin klip çekimine geldiği şu görüntüde henüz fotoğrafçı.
Evet evet.
Neslim Güngen'in mesleğine,
Çok efendi, ne kadar düzgün, hani böyle şey bir kız.
evet anladık. Neslim Güngen'in mesleğine o sana geldiğinde
O da o zaman işte güzellik merkezi varmış.
Hmm.
e, hangi yıl? on yılı var mı?
yedi yılı falan var o fotoğrafın.
Yok. Ya altı sene falan.
Peki Neslim Güngen'le biz konuşurken yirmi dört yıldır bu işin içindeyim ve bu sektörün öncüsüyüm dedi.
altı yedi yıl.
E, o zaman evet ama
Zaten güzellik merkezi varmış Neslim'in.
Evet o zaman vardı.
altı yedi yıl önce geldiğinde bu kadar büyük iddialı falan değil anladığımız kadarıyla.
Yok öyle bir iddia yok.
Müge zaten kısa sürede böyle hepsi bir anda parladılar ama e, Neslim o zaman güzellik merkezi varmış ve Neslim diyor ki benim lüks arabama binerdi, hep hmm.
Tabii.
benim hayatıma özenirdi diyor. Şimdi ise gelinen noktaya baktığın zaman fenomenlerin çoğu Dilan Polat'ın hayatına özenmiş.
İnan, inanılmaz.
Kalpli pijamasından tutun da böyle kahve fincanına kadar, ayna pozuna kadar, hatta videolarına kadar kopyalamışlar. İşte buna bir örnek daha.
İsimler farklı, görüntü hemen hemen aynı. Dilan Polat, Sevim Alan, şimdi de Taha Özer. Çuvalla para takanlara Taha Özer de eklendi. Dilan Polat'ın bir düğüne çöp poşeti dolusu parayla katılması uzun süre konuşulmuştu. Bir süre sonra Sevim Alan'ın da benzer bir şekilde para taktığı video ortaya çıkmıştı. Şimdi ise bir diğer sosyal medya fenomeni Taha Özer'in benzer bir videosu çıktı. Videoda Taha Özer bir çuvalın içindeki parayı gelin ve damadın boynuna takıyor.
Ya bu kadar mı kopyalı olur? Yani Dilan ne yapıyorsa, Dilan aldı çöp poşetinin içine atıyorum başka şey koydu, onu da götürecekler düğüne neredeyse.
Evet evet aynısı aynısı. Ko- Ama ama ama
Kopyala yapıştır, içerik falan yok başka.
Bu, bu çocuk galiba şey, babasının ayakkabı dükkanları var bayağı da böyle şey.
şöyle
Yani bütün parayı hatta dükkanı batırdı diye biliyorum.
hı,
Ee, sırf sosyal medyada böyle işte pahalı paylaşımlar, şovlar.
Bir ara cicişlerle geziyordu galiba, değil mi?
var olmak e, partiler martiler.
Ee, işte bir tane bir adam var yabancı.
Uçaklar, özel uçaklarla falan geziyordu.
Dambır Zer, Zeryan diye bir
Dubai'delerdi bir ayakları.
Çok fena.
adam var biliyor musunuz yurt dışında?
Kim?
Bir adam var böyle aynı çok lüks yaşantısı, sürekli kadınlarla onu örnek alıyor bu
Ha evet, onu örnek alıyor.
Zaten
da.
Saçı boyalı falan bir.
bizimkilerin çoğu da yabancılara özenmiş. Onunla ilgili de V T R'miz var. Birazdan getireceğiz ekrana.
Şimdi e, aslında böyle yapmakla bırakın daha iyi yapsınlar. Hani bu işlerle uğraşanlar ya da dünyayı kirletenler o sosyal medyada bırakın daha çok paylaşım yapsınlar. Aslında ses çıkarmayalım. Emniyet güçlerinin işlerini kolaylaştırıyorlar. Tıkır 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 avlanıyor.
Ama mesela bunca zaman neden e, kimse buna bir... Bak ben kendim bile dedim ki ya biz nerede hata yaptık, biz kapatmasaydık mıydık acaba?
Ha bak şarkıdaki gibi ben nerede hata yaptım?
Bak hani sosyal, ben inanın düşündüm, dedim ki güzellik merkezimi on yıl işlettiğim yeri niye kapattım dedim ya, ben daha kolay reklam yapardım dedim.
Çünkü çünkü battın.
Hani batmak da değil, batıp da kapatmadım ama e, ben bir şey kazanmadım ki oradan.
Ha. Ha. Zorlandın yani.
Yani personelin maaşı, sigortası, işte derdi. Bir kere şunu anlamıyorum. Orada çalışan eleman önemli. Yani adını Dilan Polat yapınca çok güzel atıyorum tırnak mı yapıyor?
Tabii.
Hayır değil.
Tırnakçı önemli.
Personel önemli. Yani ben personelle mücadele veremedim. Sürekli geldi gelmedi. Oturup kendin yerine yapamadığın hiçbir şey yapmam bu saatten sonra dedim.
Hayatım zaten bu işi kurallarına göre yapanlara sormuşlar.
Tabii doğru söylüyorsun.
Bu kadar zengin olmak mümkün mü?
Ol- olunamıyor.
Yok.
Net cevap hayır demişler.
Hayır, normal yaşarsın ama böyle
Normal döndürürsün kendini.
Peki
düğüne gidip de kimseye, vallahi kimse benden öyle bir beklentisi olmaz.
e, Esra,
Çuvalla para takamam kimseye.